Burdur'da drift atıp kaçan on altı yaşındaki sürücüye otuz bin sekiz yüz yetmiş lira ceza yazıldı. Sürücü dur ihtarına uymayıp aracıyla kaçmaya çalıştı. Bu sırada ilk olarak ekip otosuna çarptı, ardından kaza yapıp tarlaya girdi. Burdur'da drift attıktan sonra polisin dur ihtarına uymayan on altı yaşındaki sürücü A A Y aracıyla kaçarken önce kendisini takip eden ekip aracına çarptı, ardından kaza yapıp tarlaya girdi. Ehliyetsiz sürücüye drift atmak, dur ihtarına uymamak, trafik güvenliğini tehlikeye düşürmek ve sürücü belgesiz araç kullanmaktan otuz bin sekiz yüz yetmiş lira ceza kesildi. Edinilen bilgilere göre dün saat yirmi üç sularında Burdur İstasyon Caddesi'nde otomobiliyle drift atan A A Y, Cumhuriyet Meydanı'ndaki polisin dur ihtarına uymadı. Bir süre kaçan sürücü eski sanayi sitesinde otomobilini park etti. Otomobilin yerini belirleyen polis aracını fark eden A A Y kaçmaya çalıştı. Bu sırada polis aracına çarpan sürücü otomobiliyle kaçmaya devam etti. Kısa süreli takibin ardından A A Y Bağlar Mahallesi Durumdede Caddesi'nde otomobilin direksiyon hakimiyetini kaybederek yol kenarındaki tarlaya girdi. Yakalanan sürücü ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü. A A Y'ye drift atmak, dur ihtarına uymamak, trafik güvenliğini tehlikeye düşürmek ve sürücü belgesiz araç kullanmaktan otuz bin sekiz yüz yetmiş lira ceza kesildi. Otomobil ise otoparka çekildi.